Evet, Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin Sözler isimli kitabından namazın kıymetini ve önemini ve namazı neden mutlaka kılmamız gerektiğini anlatan 21. sözün 1. makamından okumaya başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. İnna salate kânet alel mu'minîne kitâben mevkûtâ. Meali: muhakkak ki namaz vakitleri belirlenmiş olarak müminler üzerine yazılmıştır. Yani emredilmiştir. Bir zaman sinnen, cismen, rütbeten, yani yaş olarak, cüssece ve rütbe olarak büyük bir adam bana dedi: namaz iyidir. Fakat her gün her gün beşer defa kılmak çoktur. Bitmediğinden usanç veriyor. O zatın o sözünden hayli zaman geçtikten sonra nefsimi dinledim. İşittim ki aynı sözleri söylüyor ve ona baktım, gördüm ki tembellik kulağıyla şeytandan aynı dersi alıyor. O vakit anladım. O zat o sözü bütün nüfus-ı emmarenin, yani her daim günahları ve kötülükleri emreden bütün nefislerin namına söylemiş gibidir veya söylettirilmiştir. O zaman ben dahi dedim. Madem nefsim emmaredir, daima kötülüğü ve günahları emredicidir, nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah edemez, öyleyse nefsimden başlarım. Dedim, ey nefis, cehli mürekkep içinde, yani katmerli cehalet, bilmediğini de bilmeme durumu içinde, tembellik döşeğinde, gaflet uykusunda söylediğin şu söze mukabil beş ikazı benden işit. Birinci ikaz: ey bedbaht nefsim, acaba ömrün ebedi midir? Hiç kat'î, kesin senedin var mı ki gelecek seneye, belki yarına kadar kalacaksın? Sana usanç veren tevehhüm-ü ebediyettir. Ebedilik zannıdır. Keyif için ebedi dünyada kalacak gibi nazlanıyorsun. Eğer anlasaydın ki ömrün azdır, hem faidesiz gidiyor, elbette onun 24'ten birisini, yani günün 24 saatinden birisini, hakiki bir hayat-ı ebediyenin, ebedi bir hayatın saadetine, mutluluğuna medar olacak bir güzel ve hoş ve rahat ve rahmet bir hizmete sarf etmek, usanmak şöyle dursun, belki ciddi bir iştiyak, bir arzu, istek ve hoş bir zevki tahrike sebep olur. İkinci ikaz: ey şikemperver nefsim, ey midesine düşkün nefsim, acaba her gün her gün ekmek yersin, su içersin, havayı teneffüs edersin, sana onlar usanç veriyor mu? Madem vermiyor, çünkü ihtiyaç tekerrür ettiğinden, ihtiyaç tekrarlandığından usanç değil, belki telezzüz ediyorsun. Aksine lezzet alıyorsun. Öyleyse hane-i cismimde, bedenimin hanesinde senin arkadaşların olan kalbimin gıdası, ruhumun ab-ı hayatı, ruhumun hayat suyu ve latife-i Rabbaniyemin, Rabbani ince duygularımın havayı nesimini, hafif ve hoş esintili havasını cezb ve celbeden namaz dahi seni usandırmamak gerektir. Evet, nihayetsiz teessürat ve elemlere maruz, sınırsız üzüntü ve acılara maruz ve müptela ve nihayetsiz telezzüzata ve emellere meftun ve sınırsız lezzetlere ve emellere meftun, vurgun ve pür sevda bir kalbin ve sevdalı bir kalbin kut ve kuvveti, azığı ve kuvveti, her şeye kadir bir Rahim-i Kerim'in, her şeye gücü yeten, çok merhametli ve çok cömert bir zatın kapısını niyaz ile çalmakla elde edilebilir. Evet, şu fani dünyada kemal-i süratle, tam bir süratle vaveylâ-i firakı koparan giden, ayrılık vaveylasını, feryadını koparan giden, ekser mevcudatla alakadar, varlıkların çoğuyla alakadar bir ruhun ab-ı hayatı ise, hayat suyu ise her şeye bedel bir mabudu bakinin, baki ebedi bir mabudun, bir mahbubu sermedinin, devamlı bir sevgilinin çeşme-i rahmetine, rahmet çeşmesine namaz ile teveccüh etmekle, namaz ile yönelmekle içilebilir. Evet, fıtraten ebediyeti isteyen ve ebed için, sonsuzluk için halk olunan, yaratılan ve ezeli ve ebedi bir zatın aynesi, aynası olan ve nihayetsiz derecede nazik ve letafetli, nihayetsiz derecede nazik ve ince duygulara sahip bulunan zişuur bir sırrı insani, şuurlu bir insani sır, zinur bir latife-i Rabbaniye, Rabbani, nurlu bir ince duygu, şu kasavetli, ezici ve sıkıntılı, geçici ve zulümatlı, geçici ve karanlıklı ve boğucu olan ahval-i dünyeviye, dünyeviye haller içinde elbette teneffüse pek çok muhtaçtır ve ancak namazın penceresiyle nefes alabilir. Üçüncü ikaz. Ey sabırsız nefsim! Acaba geçmiş günlerdeki ibadet külfetini, zahmetini ve namazın meşakkatini ve musibet zahmetini bugün düşünüp muzdarip olmak, hem gelecek günlerdeki ibadet vazifesini ve namaz hizmetini ve musibet elemini, acısını bugün tasavvur edip, bugün düşünüp sabırsızlık göstermek hiç kâr akıl mıdır? Hiç akıl kârı mıdır? Şu sabırsızlıkta misalin şöyle bir sersem kumandana benzer ki, düşmanın sağ cenah kuvveti onun sağındaki kuvvetine iltihak etmiş, onun sağındaki kuvvetine katılmış ve ona taze bir kuvvet olduğu halde o tutar, mühim bir kuvvetini sağ cenaha gönderir, merkezi zayıflaştırır. Hem sol cenahta düşmanın askeri yok iken ve daha gelmeden büyük bir kuvvet gönderir, ateşe emrini verir, merkezi bütün bütün kuvvetten düşürtür. Düşman işi anlar, merkeze hücum eder, tarumar eder.
Evet, buna benzersin. Çünkü geçmiş günlerin zahmeti bugün rahmete kalbolmuş. Rahmete dönüşmüş. Elemi gitmiş, acısı gitmiş, lezzeti kalmış. Külfeti keramete iltihak, zahmeti lütuf ve ihsana katılma ve meşakkati sevaba inkılap etmiş ve meşakkati de sevaba dönmüş. Öyleyse ondan usanç almak değil, belki yeni bir şevk, taze bir zevk ve devama ciddi bir gayret almak lazım gelir. Gelecek günler ise madem gelmemişler, şimdiden düşünüp usanmak ve fütur getirmek, aynen o günlerde açlığı ve susuzluğu ile bugün düşünüp bağırıp çağırmak gibi bir divaneliktir, deliliktir. Madem hakikat böyledir, akıl isen, akıllıysan, ibadet cihetinde yalnız bugünü düşün ve onun bir saatini, ücreti pek büyük, külfeti, zahmeti pek az, hoş ve güzel ve ulvi ve yüce ve yüksek bir hizmete sarf ediyorum de. O vakit senin acı bir füturun, acı bir usanman tatlı bir gayrete inkılap eder, tatlı bir gayrete dönüşür. İşte ey sabırsız nefsim, sen üç sabır ile mükellefsin. Birisi taat üstünde, Cenab-ı Hakk'a itaat üstünde sabırdır. Birisi masiyetten sabırdır. Birisi günahlardan ve isyanlardan kendini çekmeye sabırdır. Diğeri musibete karşı sabırdır. Aklın varsa şu üçüncü ikazdaki temsilde görünen hakikati rehber tut. Merdane ya sabur de, mert bir şekilde ya sabur de, üç sabrı omuzuna al. Cenab-ı Hakk'ın sana verdiği sabır kuvvetini eğer yanlış yolda dağıtmazsan her meşakkate ve her musibete kafi gelebilir ve o kuvvetle dayan. Dördüncü ikaz. Ey sersem nefsim! Acaba şu vazife-i ubudiyet, şu kulluk vazifesi neticesiz midir? Ücreti az mıdır ki sana usanç veriyor? Halbuki bir adam sana birkaç para verse veyahut seni korkutsa, akşama kadar seni çalıştırır ve fütursuz çalışırsın ve usanmadan çalışırsın. Acaba bu misafirhaneyi dünyada, bu dünya misafirhanesinde aciz ve fakir kalbine kut ve gına, aciz ve fakir kalbine azık ve zenginlik ve elbette bir menzilin olan kabrinde gıda ve ziya, gıda ve ışık ve herhalde mahkemen olan mahşerde sened ve berat, senet ve nişan ve ister istemez üstünden geçilecek sırat köprüsünde nur ve burak olacak bir namaz neticesiz midir veyahut ücreti az mıdır? Bir adam sana 100 liralık bir hediye vaat etse 100 gün seni çalıştırır. Hulful vaat edebilir, o adama itimat edersin. Sözünden dönmesi mümkün olan o adama güvenirsin. Fütursuz işlersin. Bıkmadan usanmadan çalışırsın. Acaba hulful vaad, sözünden dönme hakkında muhal olan, hakkında imkansız olan bir zat, cennet gibi bir ücreti ve saadet-i ebediye gibi bir hediyeyi ve ebedi saadet, ebedi mutluluk gibi bir hediyeyi sana vaat etse, pek az bir zamanda, pek güzel bir vazifede seni istihdam etse, seni hizmet ettirse, sen hizmet etmezsen veya isteksiz suhre gibi, zoraki gibi veya usançla, yarım yamalak hizmetinle onu vaadinde ittiham ve hediyesini istihfaf etsen ve hediyesini hafife alsan, pek şiddetli bir tedibe, pek şiddetli bir edeplendirmeye ve dehşetli bir tazibe ve dehşetli bir azaba müstahak olacağını düşünmüyor musun? Dünyada hapsin korkusundan en ağır işlerde fütursuz, bıkıp usanmadan hizmet ettiğin halde cehennem gibi bir haps ebedinin havfı, cehennem gibi bir ebedi hapsin korkusu en hafif ve latif, en hafif ve hoş, şirin bir hizmet için sana gayret vermiyor mu? Yine burada kalalım, bir sonraki videoda inşallah devam ederiz.